Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet <laughs> slime yapacağız. Evet, kuş lokumu diye bir tane kapta yapıyorum. Cücük kapta. Bakalım olacak mı? Babam ve annem çok olur dedi. Hadi bakalım başlayalım. Dur, en ortaya geçeyim daha iyi görün. Evet, ilk önce hazır polimerimizi katalım. Kapağı hoşuma gitmedi. Belki hoşuma gitmiş olabilir. O çok güzel oldu bak işte. Aradığım şey buydu. Evet. Sonra hazır polimer diyorum. Kıvamlaştırıcıyı koyuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Son olarak birazcık karıştırıyoruz. Evet. Karıştıralım. Şunu da şuraya koyalım. Karıştırıyoruz. Hemen oldu ya. Play Toys hazırlama kiti iyiymiş. Denedim ben de bir tane. Bakın. Durun göstereceğim size şimdi. <clears throat> İçine hem sim bir de yuvarlaklardan koydum. Çok güzel oldu. Karıştıralım. Biraz daha karıştıralım. Hop. Oh. Karıştırdım. Benimki biraz cıvık oldu. Yoruldum tabii. En azından spor yapıyoruz yani bir yarar var. <laughs> O zaman benimki böyle cıvık olduğu için biraz daha kıvamlaştırıcı koyuyorum. Koydum gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Şunu da isterseniz şuraya bakın. Örnek olsun size. Uy, çok iyi oldu.
Yani daha güzel olmasını istiyorsanız kıvamlaştırıcıyı daha çok koyun. Daha iyi olur. Ama kıvamlaştırıcıyı çok koymazsanız böyle açık renkte oluyor. Ve çok yumuşak oluyor. <laughs> Yani bunu da deneyebilirsiniz. Sonra videonun başında bir tane size şarkı açacağım. Piyanomda. Piyanomu niye bunu buraya getirdim? Video için. Video için. Ay, bir olmadı arkadaşlar bu. İkide bir şuna bir yapışmasanız olur mu? Döndürüyoruz ya, bant gibi yapışıyor. Yok yani bir şey yok. Büyüyen bir şey de yok. Heh, oldu, evet oldu. Güzel oldu. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Acaba niye YouTuber'lara arkadaşlar diyor? Değil mi? Bunun videosunu çekeceğim. Evet. Çekeceğim. Ve size orada bir tane sır vereceğim. Ama aramızda. <laughs> Yani öyle demek değil de annenize falan söyleyebilirsiniz. İstediğiniz kişiye söyleyebilirsiniz. Ama ailenizin arasında kalabilir. İsterseniz herkese de söyleyebilirsiniz. <clears throat> Elime yapıştı. Temizleyemiyorum. Kaşık al. Al şunları. Tamam, aldı. Oldu benimki arkadaşlar. Evet, oldu. O çok güzel oldu hatta. İnanılmaz güzel oldu. Bakın bu arada şöyle en sarılar yavaş yavaş bunun gibi olmaya başlayacak ama hemencecik olmasını istiyorsanız öyle koyu. Biraz daha kıvamlaştırıcı koyabilirsiniz. Oluyor çünkü. Ah, oldu. Niye karıştırıyorum ben? Ah evet oldu. Yapışıyor.
Şunları bir temizleyelim. Tamam. Şunları içine koyalım. Ben bu arada renkleri şey yapıyorum, karıştırmıyorum. Renkleri karıştırırsam pek güzel olacağını düşünmüyorum çünkü. Yani şunu da kaşıkla alalım. Elime falan yapışıyor. Buraya koyduk. Hop. Arkadaşlar hani ben aramızda kalsın dedim ya. Beni hırsız gibi düşünmeyin. Ben hırsız değilim. Küçük çocuklar da hırsız olur mu ki? Gerçekten çok merak ettim. Arkadaşlar kusura bakmayın, kabın önüne koyuyorum ama zaten şurada görebilirsiniz. Zaten kapta da görecek bir şey yok. Ay elime bir yapıştı çıkmıyor, inatçı keçi. Açık. <laughs> Yapıştı zannettim. Hop. Hop, duvara yapıştı. Tamamdır. Tamamdır. Güzel. Videonun başında hani sürprizim olacaktı dedim ya. Piyanomdan şey falan çalacak. Kablosu takılı. Gördünüz değil mi? Hop. <laughs> Piyanomun kablosu. <clears throat> Şimdi çalıştırıyorum. Biraz dinleyelim. Şöyle. Siz de bunları farkını inceleyin yani. İnceleyebilirsiniz bakın. Çok değişik değil mi ya? Gerçekten de çok değişik değil mi? Çok güzel bir tane şarkı bulmuştum, işte bu. 23 Nisan şarkımı ben böyle kutluyorum <laughs> dersem çok komik olur. Yani bebek şarkısı olabilir mi ki bu? Gerçekten ama. Bebek şarkısı. Uyutma. Bebek uyutma şarkısı. Öğretmenler hep bize, İngilizce öğretmenleri baby diyor ya. Biz bebeğiz galiba. <laughs> Oh baby baby. Ooh. Şimdi şöyle koyalım. Ya bir elimden çok demek yapışkan gibi bir şey miydi yoksa?
Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açtıysanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açtıysanız size çok teşekkürler. Ve son olarak ne diyeceğimi biliyorsunuz. Bay bay.